Şimdi paralı geçişe yaklaşıyoruz. Bir mevzuyu soralım bakalım. Abi kolay gelsin. Bu bisikletlerden ücret alınma durumu falan söyledi bizim çocuklar ama var mı öyle bir şey?
Yani şu anda tarife gelmedi, bilmiyorum. 2 liramız var mı?
Ya
Tarife gelmedi daha, gelmedi.
tarife ya şimdi son birkaç yıldan beri internette talimatlarda yazıyor ama hani siz veya işte Bursa Gençlik Milli Parklar Müdürlüğü sporculara inisiyatif sağlıyordur, lisans sporculara veya diğer bisiklete çıkanlara. Çünkü hani yukarıda kamp yapacak değiliz.
Abi onu müdürlüğümüzle konuşuyor. Şimdi şu anda alamıyoruz.
Heh. Evet, şu anda almıyorsunuz. Güzel. O zaman teşekkürler.
2 liramız var mı?
Böyle müsaadenle abi. Kolay gelsin. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda talimat herhangi bir şey yok. Gayet ücretsiz bir vaziyette geçebiliyorsunuz. Kesinlikle kesinlikle para ödemeyin. Israrla para isterlerse de hemen Soğukpınar yolu üstünde ağaçların arasından da geçebilirsiniz kaçak. Eğer o gerekmiyorsa basın gidin. En kötü ihtimal peşinize jandarma takılır. Siz de durumu anlatırsınız. Gayet uygun bir dille, küfür etmeden, kötü söz söylemeden, sakin bir şekilde. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır diyoruz. Ve tırmanışımıza devam ediyoruz. Yılan deliğinde kalsın.